Bir su bulabilsek bir yerden. Abla, ev var orada bak bir tane. Ha? Görüyor musun abla?
Hastanenin önündeki adam değil mi o?
Vallahi o. Bak minibüs de orada. Hadi yürü abla. Dur, araba geliyor, saklan saklan. Gel burayı. Ah bir telefon olsaydı şimdi. Abla içeri girelim.
Ya nasıl gireceğiz? Kızı kaçıran bizi de keser vallahi.
O bilmiyor ki bizim Müjgan'a geldiğimizi. Hadi içeri girelim.
Oğlum nasıl gireceğiz?
Truva.
At mı yapacağız? Allah belanı vermesin Manti. Bu mu da Truva?
Abla sen çaktırma bana uydur, ben biliyorum ne yaptım ya. Gel buraya. Gel buraya. Kimse var mı? Kimse var mı?
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz sabah sabah?
Selamun aleyküm abi. Biz iş arıyoruz. Uzun yoldan geliyoruz. Hanım da ben de çok açız, susuzuz. Her işi yaparız tarlada marlada. Bak benim hanım ev işlerinden de anlıyor. Değil mi Hediye?
Ha evet anlıyoruz.
Yok, lazım değil.
Koyma bizi yola be abi. Karın tokluğuna da çalışırız. Bak kargalar varsa onları da govu govu veririz. Hiçbir hasatı ziyan etmeyiz. Benim hanım çok güzel gözleme de yapar değil mi Hediye?
Ha yaparım.
Yenge nerelisiniz siz?
Nereliyiz mi? Gülücüklüyüz biz.
Gülücük mü? Orası neresi be ya?
Orası. Kazlıca'nın ta tepesi oluyor Gülücük.
Yok biz değişmiş. Hadi bakayım yolunuza.
Aga sen hiç acıman yok mu be, vicdanın yok mu senin be? Yola mı kocan bizi? Açız susuzuz be ya.
Ben maaş bıraktım sizi be. Hadi bakayım size. Hadi.
Ha. Al sana Truva.
Senden ötürü abla. Gülücüklüyüz diyor adama. Şüphe etti herif. Nereden öğrendin bakalım gülücük neresiymiş gülücük bakalım.
Köy işlerinde mi çalışıyorum ben? Geri zekalı nankör. Ha? İnsanlıktan çıktım senin yüzünden ya. 15 gün önce kırmızı halılar üstünde sahneye çıkan Firuzan eşek üstünde iş kovalıyor. Şu halime bak. Yeter artık.
Abla Müjgan, abla Müjgan.
Sus lan sus.
Seni bana vermediler, vermediler. Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize, naşıyoruz yarimle.
Kaptan yükledik malları. E hadi bakayım.
Abi kaynana ne yaptın bize?
Bekliyoruz. Hadi.
Ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle.
Ne arıyorsun ne burada?
Abi kaynana ne yaptın bize?
Ne arıyorsun ne burada diyorum sana?
Ne yapayım be ya? Bir şarap buldum orada, onu içiyorum abi. Sen de ekmek su vermedin, ne yapayım? Karı da köye gitti. Moralim bozuldu. Kargalara bakıyorum.
Ben kargalara bak görüyor musun?
Selam aleyküm. Sen ne istiyorsun lan benim sevgilimden?
Keseceğim lan seni ha?
Gel kesin bana koy. Gel gel. Gel kesin. Gel.
Gel. Tut şunu kenara çekelim tut. Çekelim bakalım tut. Çek çek çek.
Nereye çekeyim canım? İteleyim artık sen de. Müjgan. Geldim. Geldim Müjgan.
Hüseyin. Ellerimi çöz ellerimi. Müjgan. Ay Müjgan. Ay çok şükür. Aferin lan aferin çöz kızı çöz. Ay çok şükür iyisin değil mi? İyiyim. Ay canım benim. Çok şükür kurtulduk çok şükür. Allah.
Bunlar kim be ya?
Mülteciler. Ne? Aa! Hüseyin.
Gidiyor muyuz?
Evet.
Oh ne güzel be. Aksiyonu bol, eğlencesi bol, turistler bol etrafımızda. Ha? Tatil dediğim böyle olur ya, değil mi?
Abla sen iyi misin ya?
Değilim! Değilim! Allah'ın cezası gebertmeyin vermesin seni.
Gel buraya be! Gel buraya be! Kızın yanına gel buraya be!
Sus! Ay yapma. Geberteceğim bunu, geberteceğim bunu! Geliyormuştu, seviyormuştu, gidiyormuştu. Bıktım be, yeter! Bakmayın lan siz de! Ya pardon, sesimi yükselttim biraz, kusura bakmayın, sinirlerim bozuldu da.
Firuzan abla anlamaz onlar. Haberlerde görmüştüm. Böyle paralarını alıp tekneleri batırıyorlar.
Ne diyorsun ya? Ah ah ah, yazık adamlara, ne yapacağız?
Onlara yazık da bize yazık değil mi ya? Aynı teknenin içindeyiz biz de. Sor bakalım nereye gidiyormuş bunlar, sor.
Where are you going to do? Where are you going? You know where are you going?
Greece, Greece. One person, $5,000.
Ne dedi?
Yunanistan tatili kazanmışız Mante. Papaz da pilav yapmış bize böyle güzel cevizli. Neyse tamam, dur anlatacağım ben, dur. Dur. Şimdi now this man, Captain man, very bad, very bad people. Everybody killing me, killing değil, killer, everybody killer. This man, hırsız neydi ya?
Sir, they are bad people. They'll never get you to Greece. They just want your money, understand me?
Müjgan, adamla ne konuştuğunu öğrenebilir miyim acaba?
Tabii o öyle de aslında öyle daha şey olur. We are going to, we are lost thing, lost, we are lost. We have no money, no money perfect storm.
Yeter be yeter. Anlamıyor işte adam. Beni bak. Kaptan var ya kaptan. Bu adam var ya boğacak bizi, boğacak. Tekneyi battıracak, kesecek bizi. Paraları indirdi, indirdi paraları. Gel beraber kopartalım, kopartalım kafasını gel. Öleceğiz yoksa herkes ölecek. Gel bakalım gel hadi.
Tamam help me.
Yardım edin, yardım edin.
Kırdı zaten tek başına insan bir acayip bu be.
Tekneyi kim kullanacak?
Aferin size.
Ne ya bundan ötürü? Ben vurmasam öldürecek adamı. Bayıltayım dedim hadi ne yapayım? Sen de vur dedik öldürdün. Elin ama almış senin de be. Çek şuradan. Çek.
Hüseyin gidiyor mu, bir şey yap.
Abi ben ne bileyim ben, müzisyenim ben be ya, dümenci miyim?
Bu ne ya?
Satlığa çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Durdu.
Doğru evet.
Ses denemesi. Ses denemesi yapıyorum. Ses denemesi. Ses.
Ver bakayım onu ver. Alo. Bizi duyan var mı selam? Tamam da o selam dedi. Konuşmuştum ben çünkü daha önce. Tamam. Bizi duyan var mı tamam?
Firuzan abla. Bu ne be ya? Eyvah eyvah.
Oh dear, oh dear.
Bu ticari teknenin tatbikat alanında ne işi var yüzbaşım?